İyi misin baba?
Bak kızım sen telefonuna.
Tuğba arıyor. Ben onu daha sonra ararım. Sakinleştin mi biraz baba?
Nasıl sakinleşeyim Beren? Bu çok ciddi bir konu kızım. Ucuz mal kullanmakla suçlanıyorum.
Belki hatalarını telafi edebilirlerdi. Biraz ağır.
Bu konuda kimseye müsamaha göstermem. Benden herhangi birine taviz vermemi bekleme.
Haklısın baba ama yine de işten çıkarılmalarına üzüldüm.
Bak kızım, daha çok yolun başındasın. İş hayatının acımasızlıklarıyla karşılaştıkça duygusal davranmamayı öğreneceksin. Eğer mantığınla hareket etmezsen bu camiada yok olmaya mahkumsun. Bunu sakın unutma. Tamam.
Ay İpek niye sinirlendi öyle acaba? Ha İpek, ne diye fırlayıp gittin öyle?
Bir şey yok Emine abla.
İpek, deli gibi mutfağa girip Nesrin nerede diye sordun, sonra da fırlayıp gittin. Şimdi de hiçbir şey olmadığına inanmamı mı bekliyorsun sen?
Bir yanlış anlaşılma olmuş Emine abla. Sonra anlatsam.
İyi tamam öyle olsun ama bak sonra anlatacaksın mutlaka.
Tuğba Hanım odasında mı?
Bilmiyorum, neden sordun ki?
Bir şey yok.
Ne yapıyorsun kızım?
Hiç. Canım sıkıldı. Odama çıkıyorum.
Gel biraz oturalım.
Yok, odama çıkacağım ben anne.
Nesi var bunun?
Canı sıkılıyormuş. Anne ben kahve içeceğim. Sen de ister misin?
İsterim.
Emine! Emine! Emine bize iki tane kahve yapabilir misin? Bahçede olacağız.
Tabii Selda Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.